Şabanözü düğün yemeklerini tanıtalım.
Düğünümüzün el açma tatlısı.
El açma değil mi bu?
Evet.
El açma köy baklavası.
Evet.
Evet, yanında yine Şabanözü hanımlarının sarmış olduğu sarma.
Sarmamız. Evet. Evet.
Dolma, kara dolma.
Evet.
Değil mi?
Kara dolma.
Evet. Burada Bu da toyga çorbası.
Meşhur olduğu çorbamız. Toyga çorbamız.
Nohutlu.
Nohutlu.
Soğuk, soğuk gibi. Değil mi?
Soğuk, evet. Soğuk.
Evet, teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Evet, buradan geçiyoruz. Buraya Ömer abi.
Evet.
Şu anda Kutlu Olsun'dayız. Bu keşkek.
Bu keşkeğimiz.
Evet. Bu deneden yapılıyor değil mi?
Deneden yapılıyor.
Tereyağı.
Dene.
Evet. Oradan bu tabak. Evet.
Düğünümüzün
Sahibi.
sahibi Kezban.
Evet.
Kezban Hanım'la beraberiz. Keşkeğimiz.
Nasıl sunuyoruz bakalım bir.
Evet, bakalım şuna bak. Sakız gibi sunuyor maşallah.
Oo, sakız gibi, çok güzel.
Evet. Evet.
Bu da bunun süsü değil mi?
Düğünümüzün yahnisi.
Bu şekilde yeniyor.
Evet.
Evet, yiyenlere afiyet olsun.
Evet. Kezban Hanım'la beraber çekimdeyiz şu anda.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet.
Afiyet olsun.
Evet, sonraki yemeğimize geçtik. Burada ne varmış?
Burada Şabanözümüzün meşhur etli bamyasından var.
Kaşık orada. Sen kaşık onu ye.
Etli bamya değil mi?
Evet, şöyle biraz da yağından koyalım.
Oo, çok güzel oldu.
Yiyenlere afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet şekerler olsun.